Okey. <laughs> Evet arkadaşlar. Çankırı Şabanözü Gürpınar köyündeyiz. Burası kendi arazimiz. 4 dönüm falan kendi çiftliğimiz. Şimdi çapa motorunu yeni aldık. Anadolu Motor'un Honda GX 200 motoru. İlk defa yapıyoruz, yorumlarda falan. Şimdi şu an linçlemeye gerek yok arkadaşlar da. Yani elimizden gelen sadece bu. Biz de sadece hani çekim amaçlı yapıyoruz.
Evet. Mini mini traktörümüz de. <laughs> Gazla. Vay yavrum be. Makine çekmeye başladı. Dur şuradan gel. Evet, 5 dakikada kocaman bir alanı çapaladık. Sefa, 5 dakikada gördün mü ne kadar alanı çapaladı? Yani sen bunu biz yapsak 5-6 saatten önce bitiririz.
Harbiden çok iyi ya.
Makine efsane ya. Makinayı bir tanıyalım. Bu 2020 model. Ya 2019 ya 2020. Honda GX 200 modeliymiş. Evet, makinayı şöyle bize bir tanıtır mısınız Sefa Bey?
Vay be. Evet, motorumuz Honda.
<laughs> Honda, evet la Honda. Şimdi çalışma şekli. Şunu basıyorsun.
Evet.
Şuradan debriyajı kilitliyoruz.
Debriyajı kilitleyelim. Evet.
Şurası sağ tarafın şeyi gaz ve işte gazı düşürüyoruz.
Gaz.
Gazı artırıyoruz.
Geri vites.
Şuradan da çalıştırıyoruz. Şimdi deneyelim hemen. Şuradan. Evet. Çapalama motoru çalıştı.
Evet. Şu an debriyajdan kaldık. Düz mü gidelim?
Evet. Dur bekle, babama bir sorayım.
Şuradan şöyle gel Sefa. Gübrenin dibinden şöyle. İleriye doğru git. Traktörün çiğnediği yeri bir çapalayalım. Traktörün çiğnediği yerden giderken biraz yavaş git de kazsın.
Tamam, onu hafiften üzerine basınca baba kazıyor zaten.
Yani biraz yavaş kalınca şey yapar.
Hızlı gitme diyor Sefa. Yavaş yavaş. Tamam. Dön buradan şuraya gireceğim. Sefa. Bir kere daha git Sefa. Ağacın dibinden git bir kere daha. Tolga dayının önüne gelme.
Dur. Şöyle yap. Vay yavrum vay vay vay.
Baba ne yapıyor Tolga? Ha?
İş yapıyor.
Ne yapıyor? İş mi yapıyor? Bana bak, el salla be. El salla be. <laughs>
Allah aşkına ver de bir yapsın lan.
Ha?
Ver de bir yapsın.
Tamam, vereceğim ona. Bak. Elini bundan kaldırmıyorsun yani. Bir anda böyle bir aklına gelecek.
Ehliyetin var mı? 18 yaşını doldurdun. İyi tamam o zaman.
Elini bundan kaldırmıyorsun. Bak bastırıyorsun bir elini yani. Bu bir anda alıp gidebilir seni. Haberin olsun. İzin verme. Böyle kendini geriye doğru çek. Şöyle bastır.
O zaman yoldan gelme, ben korkarım bak.
Tamam, ben arkadan geleceğim. Sen tut şurayı da. Biraz içeri doğru geç. Bak o alttakini bıraktığın an başlar. Dikkat et.
Ya bıraktım ya.
Evet hadi. Bastır al. Bastır bir şey olmayacak. Kendi gidiyor zaten.
<laughs> Bırak. <laughs> Seva bırak. <laughs> Bırak bırak götürsün.
Bırakalım. Dur çektiğin zaman bak. Hadi bıraktım.
Devam et. Oo, süper.
Aferin sana hadi.
Oğlum bu çok zor.
Oğlum biraz gaz ver kız. Ha?
Aa, ben de bu niye gitti?
Ebru. <laughs> Dur Tolga. Gel sen. Gel beni takip et. Ebru'ya bak biraz da uçacak. <laughs> Sefa hemen şey yap, oradan al. Dur. Adama bak nasıl sürüyor ya. Vay yavrum. Evet, Honda GX 200 çapalama motorumuzla 10 dakika gibi kısa bir sürede bakın bu kadar alanı çapaladık. Ta direklerin sonuna kadar. Bunu kürekle falan yapmaya kalksak yani belki bir günümüzü alır yani. Ama 10 dakikada hallettik. Erik ağacımız mükemmel bir şekilde çiçek açmış. Arılar bile geziyor üzerinde. Erik ağacı mükemmel. Bu sene iyi erik verir. Geçen sene don vurmuştu. Bu sene inşallah güzel güzel erikleri yiyeceğiz. Bu da kayısı ağacımız. 2 tane var. Bu da bayağı bir çiçek verdi. Bu kayısı çok güzel oluyor. Şeftalinin yarısı kadar oluyor yani. Abartı değil. Cins bir ağaç. Bakalım. Nasıl? Yiyebileceğiz mi? Bir şey yok. Geziyorum. Sen bayağı drift falan yapıyorsun artık Sefa. <laughs> Sıfır geçmeler falan. Yaptığımız alana bak Sefa. Kocaman bir alanı yaptı ya. Ta tellerin dibine kadar.
Vallahi.
Şuna bak. 15 dakika olmuştu mudur? Anca.
Arkadaşlar burası Çankırı Şabanözü. Bugün çiftliğimizde, arsamızda işte çapa yapacaktık. Burası başlangıcı. Daha net göstermek isterdim ama tabii şöyle biraz göstereyim. Yukarıda işte köylülerin yerleri falan var orada. Arsa bölümleri falan var. Şurası komşumuzun evi. Şu alan hemen gösteriyorum. Şu alan zaten köyün bulunduğu alan. Köy alanı. Burası tamamen köylerin arsaları. Bizim arsamız, evet. Burası bizim kendi evimiz. Bulunduğu alan 3,5-4 dönüm kadar. Burası köy yolunun gelişi. Köy yolunun gelişi. Ha, bu da bizim enişte değil. <laughs> Yorulduysan ver abi.
Ya bırakmadı lan adamlar. Ha. Evet. Neredeyse alanın tamamını çapaladık. Az bir alan kaldı. Şu görünen yeşil yer bitmek üzere o da. Bakacağız artık. Nasıl olacak? Göreceğiz.
Ne oldu lan? Makine mi şey sıkıntı?
Durdu.
Ne?
Durdu.
Kendi mi durdu?
Aha.
Isındı mı acaba? Hiç dinlendirmedik lan biz de.
Araba elini çekmiş olabilir, bilmiyorum. Şimdi buralara bir ileri bir geri bir ileri bir geri var, mükemmel olur ya. Yorulmaz da yani.
Evet, burayı da çapalamasını yaptık. Dün üzümleri budadık. Hepsini. Bunları gösterdim. 6 sıra var. Hepsi temizlendi. Böyle oldu.
Bunların bazılarına kazık çaktık. Bunları sırık şeklinde uzatacağız. Buralara direkler yapacağız. Trafo direkleri. Bunları üzerine vereceğiz. Daha sonra bunların altına girip bunlar hattı sayılır biraz ağaç şeklini aldığı zaman altından bağın üzümleri toplamaya başlayacağız. Görüyorsunuz. Bayağı da güzel oldu yani. Budanmış halleri. Burada arkadaşlar evin sonuna kadar hep asma. Çeşit çeşit. 6 çeşit üzüm var burada. Sonuna kadar budamasını yaptık. Bayağı da güzel oldu. Aralarındaki kuru, verimsiz olan dalları budadık. Fışkırsın diye dördüncü gözden budadık. Baktık güçsüz bir dal. İkinci gözden budadık ki güçlensin. Evet. Buranın etrafı hep ekim yapılacak etrafına. Şöyle. Buraları çapa motoruyla geçtik. Bu çapasız olan alan bağ. Üzüm bağı. Bağın arasına bir şey ekilmez arkadaşlar. Sadece üzüm bağı yaptık. Bol bol güneş alsın. Açık arazi. Tam ortasında üzüm bağı var. Etrafına da ekim yapacağız. Bakalım. İlerleyen aylarda neler göreceğiz.